10 Eylül 1945'te Colorado'da bir çiftçi rutin işlerinden birini yapıp tavukların ve horozlarının kafasını kesiyordu. Eşi ise kafası kesilen horozları temizleyip pişiriyordu. O gün de 40-50 tanesinin kafası kesilmişti. Fakat o gün kafası kesilen horozlardan birisi ölmeyi reddetti. Kafası olmadığı halde çılgın gibi etrafta koşuyordu. En sonunda çiftliğin verandasındaki elma kutusuna girdi, geceyi de orada geçirdi. Çiftçi Lloyd Olsen ertesi sabah kalktı ve gördüklerine inanamadı. Kafasız horoz hala yaşıyordu. Lloyd Olsen, kafasız bu horoza Mike ismini taktı ve kafasız Mike'ın ne kadar yaşayabileceğini görmek için beklemeye karar verdi. Belli bir süre geçti, Mike hala yaşıyordu. En sonunda Mike'ı beslemeye karar verdiler. Fakat kafasız bir horoz nasıl beslenirdi? Lloyd Olsen, Mike'ı sıvı besinler ile beslemeye karar verdi. Bir damlalık yardımıyla sıvı yiyecekleri direkt yemek borusuna iletiyordu. Boğazında oluşan mukusu da şırınga ile temizlemeye başladı. Birkaç gün sonra Lloyd Olsen, Mike'ı kasabaya indirmeye karar verdi. Bir at arabası ve vagonu vardı. Mike'ı vagona attı ve insanlara, "Bu vagonun içerisinde kafasız yaşayan bir horoz olduğunu iddia ediyorum. Bahse var mısınız?" dedi. Lloyd Olsen bu şekilde aslında altın yumurtlayan tavuğunu bulmuştu. Kısa bir süre içerisinde kafasız Mike'ı ülke çapında meşhur oldu. Yerel gazeteler Olsen ailesiyle röportaj yapmak istiyorlardı. Aynı şekilde organizatörler Mike'ı sirklerde göstermek istiyordu. Bu şekilde de Olsen ailesi ciddi bir para kazanıyordu. Time dergisi bile kafasız Mike'ı haber yaptı. Özellikle bilim adamları Mike üzerinde çalışma yapmak istiyorlardı. Olsen Mike'ı Utah Üniversitesi'ne götürdü. Oradaki bilim adamları yaklaşık 40 tane tavuk ve horozun kafasını kestiler ama aynı sonucu alamadılar. Bu nasıl mümkün olmuştu? Utah Üniversitesi'ndeki araştırmalar belli etti ki Lloyd Olsen'in yaptığı balta hareketi mucizeviydi. Balta öyle bir yere denk gelmişti ki beyin sapı ve şahdamar zarar görmemişti. Bundan dolayı kalp atışı, kan dolaşımı ve nefes alma gibi hatayı fonksiyonları devam ediyordu. Bunun dışında kafasız horoz Mike'ın kanı çok çabuk pıhtılaşmıştı. Kanamadan da ölmemişti. Horozlarda oldukça ufak bir beyin olduğundan Mike onu da kaybederek yaşadığının farkında olmayan bir horoz haline gelmişti. Kilo bile alıyordu. Mike bu özelliğiyle Guinness Rekorlar kitabına bile girdi. 1947'nin bahar aylarında Time dergisinden Hop Wade kafasız Mike ve Olsen ailesiyle gösterilere başlatmaya karar vermişti.
Bu gösteri kapsamında Olsen ailesi ve Mike Phoenix'e gitti. İşte Mike'ın hayata gözlerini yumduğu yer de tam burasıydı. Lloyd Olsen her ne kadar eşine Phoenix'teki gösteride Mike'ı sattım dese de ölümünden birkaç yıl önce eşine gerçeği açıkladı. O zaman kadar para kaynakları olan Mike'ın ölümünün sorumlusu olmak istememişti. Fakir bir çiftçiyken Mike onları zengin birer insan haline getirmişti. Acı gerçek şuydu: Lloyd Olsen, Mike'ın şırıngasını gösteride unutmuştu, bu nedenle de 18 aydır yaşayan Mike boğazındaki mukusla boğularak ölmüştü. Her yıl Mayıs ayında Colorado'da Kafasız Mike Horoz Festivali düzenlenir. Bu ise Mike'ı görmek için kasabaya akın eden insanların oluşturduğu bir gelenektir. Zamanla festivale dönüşen bu ziyaretler günümüzde bile hale devam etmektedir. Bu arada şunu da belirtmek gerekir ki birçok çiftçi elindeki tavukları ve horozları keserek bir tane daha kafasız Mike oluşturmak istemişlerdir fakat kimse Lloyd Olsen'in acısını yakalayıp da bir kafasız Mike'yi oluşturamamıştır.